Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Unity içerisinde enum'ların kullanımını inceleyeceğiz. Enum'lar nedir, özellikleri nelerdir ve ne amaçla kullanılır, bunlara bakacağız. Enum'lar arkadaşlar kısaca bizim kendi türlerimizi oluşturmamızı ve kullanmamızı sağlıyor. Türden kastım ne demek, ondan biraz bahsedeyim. Daha önceden yapmış olduğumuz gibi integer gibi, float gibi hepimizin bildiği belli türler var. Bunlar belli değerleri alabiliyor, belli değer aralıkları var, belli özellikleri var. İşte tam sayı alabilir, ondalıklı sayı alabilir gibi hepsinin farklı özellikleri alabileceği değerler var. Biz bunlara benzer kendi türlerimizi de oluşturabiliyoruz. Kendi türümüzü oluşturduktan sonra alabileceği değerleri belirliyoruz ve bu aldığı değere göre de onlara işlemler yaptırabiliyoruz arkadaşlar. Tanımı bu şekilde yapılabilir. Şimdi uygulamalı olarak da zaten göreceğiz. Öncelikle bir obje üzerinde ben göstermek istiyorum. Obje üzerinde denedikten sonra bunun dışında hangi farklı alanlarda kullanabiliriz ondan da bahsedeceğim. Öncelikle bir daire şeklinde bir obje üzerinde deneyebiliriz. Buradan Create kısmından Sprites'a geldim. Burada farklı objeler de var arkadaşlar. Kare var, altıgen var vesaire, üçgen var. Size kalmış, farklı bir objede de deneyebilirsiniz. Ben Circle'ı tercih edeceğim. İsmi aynen kalabilir. Bunu aldım arkadaşlar. Şöyle sürükledim. Tam ortaya geldi. Bu şekilde bir obje. Şimdi arkadaşlar script kısmına gidiyorum. Create C# scripts diyerek enum adında bir kod oluşturuyorum. Şimdi açalım arkadaşlar kodu. Kod açıldı arkadaşlar. Şu yorum satırlarını silebiliriz. Bunlara ihtiyacımız yok şu anda. Update fonksiyona da bir ihtiyacımız olmadığı için onu da silebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu örnek uygulamanın sonucunda karşımıza şöyle bir sonuç olacak. Bu daire objesi buraya bir tür getireceğim. Kendi oluşturduğum türü. Benim seçtiğim seçeneğe göre bu obje farklı özelliklere sahip olacak. Bunu yapmayı göreceğiz. Enum'la kendi türlerimizi oluşturmayı. Şimdi gelelim arkadaşlar örneğimizi yapmaya başlayalım. Şimdi enum nasıl tanımlanıyor ona bakalım önce. Kodun başına geldim. Tıpkı değişken tanımlar gibi ancak anahtar kelimemiz enum. Enum'u yazdıktan sonra arkadaşlar boşluğu bıraktık. Burada enum'a bir isim vermemiz gerekiyor. Bu isim arkadaşlar istediğiniz bir isim olabilir. Burada illa şu girilmeli, bu girilmeli gibi bir durum yok. Mesela ben bu objenin rengiyle ilgili işlem yaptırmak istiyorum. İsmine de renk seçimi diyorum arkadaşlar. Enum renk seçimi dedikten sonra süslü parantezleri açtım, kapattım. Bu araya arkadaşlar neyi yazacağım? Bu renk seçimi isimli enum'un yani türün alabileceği değerleri yazacağım.
Ben örnek olarak 3 tane değer gireceğim şimdi arkadaşlar. Mavi diyelim. Yeşil diyelim. Virgülle ayırmamız gerekiyor arkadaşlar bunları. Bir de kırmızı diyelim. Kırmızı dedik arkadaşlar. Noktalı virgülle bitirdik ve enum'un tanımlanma kısmı sona erdi burada. Şimdi diyorum ki bir enum oluştur. Benim için bir tür oluştur. Bu türün adı renk seçimi olsun. Ben renk seçimi olarak bunu çağırabileyim. Alabileceği değerler de mavi, yeşil ve kırmızı olsun. Arkadaşlar daha fazla seçenek de koyabilirsiniz ve seçeneklerin arasına birer virgül koyarak onları ayırmanız gerekiyor. Şimdi enum'u tanımladık. Şimdi bu enum'un içerisinden bir tane değişken türeteceğim arkadaşlar. Aşağıya geldim. Public dedim. Public diyorum. Açık bir değişken olacak. Neden açık yaptım? Unity içerisinden seçmek istiyorum çünkü. O yüzden açık tanımladım. Public diyorum. Şimdi renk seçimi dersem bakın arkadaşlar buraya tanımladığım tür buraya geldi. Artık bunu tanıyor. Renk seçimi dedim ve şu türde bir değişken oluşturdum. Peki bunun değeri ne olabilir? Mavi olabilir, yeşil olabilir, kırmızı olabilir arkadaşlar. Şimdi bu renk seçimi türündeki arkadaşlar değişkene bir isim vermek gerekiyor. Biz buna renk diyelim. Şöyle şu şekilde renk diyelim. Şimdi arkadaşlar altını çizdi. Neden çizdiğinden hemen bahsedeyim. Yani bir hata var burada diyor. Sebebi şu. Biz enum'un başına public, private gibi herhangi bir erişim belirleyici koymadık. Yani access modifier deniyor buna. Erişim belirleyicisi. Bundan koymadık. Biz bunu koymadığımız zaman bu bunu otomatik olarak private olarak alıyor. Yani kapalı, gizli olarak alıyor. O yüzden diyor ki bu private şu anda. Enum, senin oluşturduğun enum private durumda. Sen onun içerisinden public özelliğe sahip bir değişken türetemezsin diyor. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Public, yani enum'u da public hale getirirsem buradaki sıkıntı ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Onu da public hale getirdim. Bakın zaten buradaki hata yok oldu. Eğer ki şöyle olsaydı bu enum bakın şu an private, önüne bir şey yazmadığımız zaman default olarak varsayılan olarak private oluyordu. Burada public yazdığımda sıkıntı oluyor. Ama bunu da private yaparsam sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü enum'un kendisi private. Ondan türettiğim değişken de private olduğunda bir sıkıntı yok. Ama ikisinde eğer değişkeni public yapmak istersem enum'u da public özelliğini vermem gerekiyor. Bu tanımlama kısmını da burada yaptım arkadaşlar. Enum şu anda tamam. Şimdi arkadaşlar şurada kendime ait bir fonksiyon oluşturacağım. Private void diyelim. Private void Diyelim ki renk ver. İsmi de renk ver olsun. Bu şekilde oluşturdum. Şimdi içine şunu yazacağım. Arkadaşlar bakın biz kendi türümüzü oluşturduk. Burada dedik public enum renk seçimi. Renk seçimi adında bir tür oluştur. Bu tür mavi, yeşil ve kırmızı değerlerini alabilsin dedik. Yani bunun alabileceği değerleri belirledik. Adını belirledik ve bundan da bir tane değişken türettik. Ancak bu renk seçimi isimli tür mavi alırsa ne olacak, yeşil alırsa ne olacak, kırmızı alırsa ne olacak, bunları belirlemedik. Şimdi bunları belirlemek için yeni bir fonksiyon oluşturdum arkadaşlar. Mesela switch kullanmayı ben tercih edeceğim. If'le de yapabiliriz aynı şekilde. Switch diyorum. İki kere tab tuşuna basıyorum. Switch'i şu şekilde tamamlıyor. Şimdi şu ortadaki kısmı arkadaşlar, şuradaki kendi tanımlamış olduğum renk isimli değişkeni vereceğim. Renk dedim. İki kere enter'a bastığımda arkadaşlar otomatik olarak buradaki renk isimli değişkenin alabileceği tüm değerleri buraya sıraladı. Switch case yapısından daha önce arkadaşlar bahsetmiştik. Bilmeyen arkadaşlar o videoya bakabilirler. Ya da if ile ben yapmak istiyorum derseniz arkadaşlar onunla da yapabilirsiniz. İkisi de koşul ifadesi aynı kapıya çıkacaktır. Şimdi dedim ki bu rengi switch'in içerisine çağırdım. Buraya yazarak çağırdım. Bu şu demek arkadaşlar. Switch case nasıl kullanılıyordu? Buraya çağırdım renk değerini mesela. İşte renk seçimi şu değeri alırsa, bu değeri alırsa veya şu değeri alırsa şu işlemleri yap diyebiliyordum. Şimdi onu belirlemek için burayı oluşturdum. Bakın buraya otomatik olarak yazmış. 3 tane case yazmış. Bir tane default bloğu var. Default bloğu arkadaşlar sileceğim. Neden sileceğim? Çünkü ihtiyacımız yok şu anda. Default bloğu ne işe yarıyordu? Default varsayılan anlamına geliyor. Ve switch case'in içerisinde kullandığımızda şöyle bir özelliği var. Örneğin ben buraya renk isimli değişkeni çağırdım. Renk isimli değişken hangi değerleri alabiliyor? Şurada belirtmiştim. Mavi, yeşil ve kırmızı alabiliyor. Arkadaşlar bunların dışında bir değer alamaz. Çünkü belirledik. Zaten burada ne demişim? Mavi alırsa demişim, yeşil alırsa demişim, kırmızı alırsa demişim. Zaten bu üçünün dışında bir işlem olmadığı için default sildim. Default ne demek? Şurada yazdığım işlemlerin dışında bir farklı bir değer alırsa eğer renk seçimi, o zaman default bloğundaki kodlar çalışıyor. Yani varsayılan bloğundaki kodlar çalışıyor arkadaşlar. Ama burada zaten alabileceği 3 değer içinde ayrı ayrı yazacağım için bunların dışında bir değer alma şansı da olmadığı için default'a ihtiyacım yok. O yüzden onu kaldırdım. Bakın burada mavi alırsa renk seçimi mavi alırsa renk seçimi yeşil alırsa renk seçimi kırmızı alırsa diyor arkadaşlar. Şimdi tabii ne olacağı belli değil. Şuraya yazmam gerekiyor. Bakın case yazıyorduk. Koşulu buraya yazıyorduk. Koşul değil daha doğrusu. Alınabilecek değeri yazıyorduk. Bu değer bunu alırsa olacak işlemleri de altına yazıyorduk. Switch case'in kullanımı bu şekildeydi. Yine genel olarak hatırlatmış olayım. Bilmiyorsanız arkadaşlar bununla ilgili zaten video çekmiştim. Ona bakabilirsiniz. Ya da if else'i biliyorum ben. If else ile yapsam olur mu diyorsanız arkadaşlar onunla da yapabilirsiniz. Şimdi buraya dedim ki renk seçimi nokta mavi.
Yani mavi değeri seçilirse ne olacak? Arkadaşlar ben ne yapmak istiyorum şimdi? Unity'ye döneyim. Bu topu maviye boyamak istiyorum eğer mavi seçilirse. Tamam. Bir sıkıntı yok şu anda. Ancak renkleri tanımlamadım. Şu alta da gelip renkleri tanımlayayım. Yine public diyorum. Color diyorum arkadaşlar. Mavi renk virgül yeşil renk virgül kırmızı renk diyorum arkadaşlar. Şimdi 3 tane farklı değişken tanımladım. Biliyorsunuz tek satırda virgülle ayırarak birden fazla değişken tanımlayabiliyordunuz arkadaşlar. Dedik public olsun. Color tipinde 3 tane değişken tanımladım. Şimdi diyeceğim ki arkadaşlar, eğer mavi seçildiyse mavi, rengin değeri renk seçimindeki mavi ise demek aslında. Mavi seçildiyse şunu yap diyeceğim. Get component, komponentlere ulaş. Hangi komponent üzerinde? Sprite renderer üzerinde yapacağız bunu. Sprite renderer diyorum. Neden sprite renderer dediğimden bahsedeyim. Bakın bu objenin üzerinde bir sprite renderer var. Ben bunun color'ını değiştirmek istiyorum. Color da sprite renderer'ın içerisinde. Buradan geliyorum. Sprite renderer nokta color diyorum arkadaşlar. Eşittir. Ne olacak? Az önce tanımladığım mavi renk olacak. Şimdi bunu kopyalayayım arkadaşlar. Kopyaladım. Yeşil için ne yapacak? Yeşile bunu yapıştırıyorum. Yeşilin bir alt satırına. Bu sefer yeşile boyayacak burada. O yüzden yeşil renk olarak değiştiriyorum. Kırmızı için de aynısını yapmam gerekiyor. Buraya geldim. Kırmızı renk olarak bunu değiştirdim. Ve kaydettim arkadaşlar. Bu şekilde yapmış oldum. Türümüzü burada oluşturduk. Bu türün içinden bir değişken türettik ve 3 farklı renk tanımladık arkadaşlar. Şimdi bunu neden yaptığımızı anlatacağım. Arkadaşlar ne demiştik? Bakın burada enum belli. Enum dedik ki bu enum'u oluşturdum renk seçimi adında. Mavi, yeşil, kırmızı değerlerini alabilir dedim. Ve bunun içerisinden bir tane de değişken oluşturdum. Ancak bu mavi alırsa sonuç ne olacak belli değil. Veya yeşil alırsa ne olacak, kırmızı alırsa ne olacak? Yani hiçbir etkileşim yok. Bu etkileşimi hazırlamak için arkadaşlar ne yaptım? Onun için ayrı bir fonksiyon oluşturdum. Dedim ki switch case'den yardım alarak arkadaşlar, eğer mavi seçilmişse dedim ki mavi renge boya, yeşil seçilmişse yeşile boya, kırmızı seçilmişse de kırmızıya boya şeklinde bunu belirtmiş oldum. Tabi bunu ayrı bir fonksiyonda yaptığım için arkadaşlar zaten üzeri bakın soluk bir şekilde yazılmış. Yani diyor ki bu bir yerde şu an çalışmıyor diyor. Ben bunu oyunun başında bir kez çağırırsam oyun başladığı anda çalışmış olur. Start fonksiyonu biliyorsunuz oyunun başında bir kere çalışan fonksiyonda arkadaşlar. Buraya renk ver isimli fonksiyonu bir kez çağırıyorum. Bu şu demek, oyunun başında bir kez bunu çalıştır. Şimdi sonucu görelim arkadaşlar Unity'ye dönüp. En sonunda zaten bir özet geçeceğim yine.
Şimdi arkadaşlar bu kodu alacağım. Enum kodunu bu oluşturduğum circle objesine vereceğim. Verdim. Bakın buraya oluşturmuş olduğum enum geliyor. Şu değişken geliyor arkadaşlar oraya. Şimdi gel, bunun içinde ne alabilir demiştik. Bakın mavi, yeşil, kırmızı alabilir demiştik. Tam olarak o şekilde belirttiğimiz değerleri alabiliyor. Burada 3 tane de renk değişkeni oluşturduk. Bakın bunların değerleri belli değil, simsiyah. Bunları vereceğiz şimdi. Şimdi maviye dilediğimiz gibi bir mavi verebiliriz. Öncelikle şu alttaki A harfiyle belirtilen kısmı sağa çekiyorum arkadaşlar. Şu çizginin beyaz olması lazım. Aksi takdirde rengimiz istendiği gibi görünmeyecektir. Buna istediğim bir mavi tonu vereyim mesela. Şöyle. Şöyle bir mavi tonu verdim. Alta indim. Yine şu A'yı en sağa çekmem lazım. Buraya da ne verecektim? Yeşil bu ikinci olan. Buraya yeşil tonlarından bir tane veriyorum arkadaşlar. Çok önemli değil. Buraya geldim. Yine A'yı sağa çekeyim arkadaşlar. Buradan ne verecektim? Kırmızı vereceğim. Kırmızıyı verdim. Şimdi arkadaşlar ben burada bizim karşımıza çıkacak sonucun şöyle olması gerekiyor. Eğer burada mavi seçtiysem mavi, yeşil seçtiysem yeşil, kırmızı seçtiysem kırmızı gelmesi gerekiyor. Mesela yeşil seçerek başlayalım ya da kırmızı seçeyim. Kırmızıyı seçtim. Oyunun başında bu topun kırmızıya boyanmış olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızıya boyandı arkadaşlar. Şimdi diğer seçenekleri de test edelim. Mavi olsun dersem mavi olması gerekecek. Evet arkadaşlar, maviye de boyadı. Bir de yeşili test edelim. Yeşili de boyadı arkadaşlar. Arka planda yeşil olduğu için bu biraz tabii tam belli olmuyor ama sonuç olarak boyadı arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde işlemler yaptırmamızı sağlıyor. Yani buradan sadece tek bir seçeneğe tıklayarak bir şeyleri değiştirebiliyorum. Bir özelliği açabiliyorum, ekleyebiliyorum. Böyle özellikler sunuyor Enum kullanmak bize arkadaşlar. Tabii bu basit bir örnekti. Yani burada çok bu detaylı bir örnek değil ama örnek vereyim. Bir aracınız var oyunda. Bu aracın kontrolleri var. İşte iki farklı kontrol olduğunu varsayalım. Bir tanesi klavyeden kontrol, diğeri mouse üzerinden kontrol arkadaşlar. Mesela siz bunları ayrı ayrı kodları atacaksınız. Mesela mouse'tan klavyeye geçmek istiyorsunuz. Diğer kodu buraya atacaksınız vesaire. Bayağı uğraşmanız gerekecek. Onun yerine buraya bunu enum kullanarak aktarabilirsiniz arkadaşlar. Mesela dediniz ki mouse seçtiniz buradan. O arabayı veya aracı mouse'la kontrol edebilirsiniz. Veya mouse yerine klavye seçtiniz. Klavyeyle kontrol edebilirsiniz. Yani tek tıkla bizim işimizi kolaylaştırabilecek şeyler yapmamızı sağlıyor arkadaşlar.
Bu şekilde bir kullanımı var. Şimdi özet geçeceğim. Arkadaşlar, buraya kadar kafanızda bir soru işareti kalmadıysa dersi burada bitirebilirsiniz. Ama ben tekrar etmek istiyorum veya kafamda soru işareti var diyen arkadaşlar izlemeye devam etsinler. Şimdi en baştan alıyorum. Şimdi en baş ne yaptık? Bir enum tanımladık. Ve dedik ki ismi renk seçimi olsun. Ve bu renk seçimi isimli enum mavi, yeşil, kırmızı değerlerini alabilsin dedik. Public özelliğini neden verdik? O da şundan dolayı, bir alt satırda hemen göreceğiz. Dedik ki public renk seçimi renk, yani bu tipte belirlediğim tipte bir değişken oluşturdum. Bunun içerisinden türettim bunu arkadaşlar. Onu public yapmam için enum'un da public olması gerekiyordu. Yani diyor ki eğer enum private özelliğe sahipse değişken de aynı şekilde olmak zorunda. Yani enum'u private yapıp değişkeni public yapamazsın diyor. O yüzden arkadaşlar enum'u da public yapmak durumundayız burada. Sonrasında değişkenimizi tanımladık. İsmini ve türünü verdik. Az önce belirlediğimiz türü verdik. Bakın. Sonra 3 tane de renk tanımladık arkadaşlar. Neden? Çünkü bu enum mavi, yeşil, kırmızı seçenekleri var ama bunlar seçilirse ne olacak belli değil. Onu biraz sonra renklere atama yapmak için bu 3 değişkeni de oluşturduk. Şuraya geleyim. Burada switch case'in içerisinde renk isimli değişkeni çağırdık. Ve dedik ki rengin değeri renk seçiminin içerisindeki mavi ise dedik ilk tarafta. Ne olacak arkadaşlar? Biz get component dedik. Yani bu kodun çalıştığı objenin üzerindeki komponentlerden sprite renderer'a ulaş dedik. Yani o ne demek? Bu kod nerede çalışıyor? Circle'ın üzerinde çalışıyor. Circle'ın üzerindeki komponentlerden sprite renderer'a, yani şuna ulaş, oradan da color'a ulaş diyorum. Oradan da color'a ulaş ve o color'ı bizim az önce oluşturmuş olduğumuz yukarıdaki şurada arkadaşlar mavi renge boya diyoruz arkadaşlar. Yeşil için de aynısını yapıyoruz. Eğer yeşil seçilmişse diyorum yine o komponent get component sprite renderer color'dan yeşil rengine boya diyorum. Aynısını kırmızı için de yapıyorum arkadaşlar. Bunu kendi fonksiyonumuzun içerisinde, kendi oluşturmuş olduğumuz fonksiyonun içerisinde yaptık. Bunu sonra start'ta çağırdık. Start biliyorsunuz Unity'de C#'ın bize vermiş olduğu bir fonksiyon. Oyunun başında bir kez çalışıyordu arkadaşlar. Biz de bir kere oyunun başında bunu çalıştırdık test etmek için. Arkadaşlar, bu basit bir örnekti. Dediğim gibi daha kompleks olaylarda işimizi kolaylaştırabilecek bir özellik. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Karmaşık işlerde oldukça rahatlatacaktır enumlar sizi. Bu şekilde özetimizi de geçtik arkadaşlar. Topu, buradaki bu topu oyunun başında istediğimiz renge boyadık. Bu basit örnekte arkadaşlar. Enum'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yeni bir derste görüşmek üzere.